Tolgadventure kanalından selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere iki üç günlük ya da belki biraz daha uzun kampa giderken ben nasıl hazırlık yapıyorum, neler götürüyorum, yanıma neler alıyorum sırasıyla onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz motosiklet severlerin pek çoğu bazen çadırımızı alıp kimsenin olmadığı, çok sakin olan yerlerde zaman geçirmekten keyif alıyoruz ki ben de bundan keyif alanlardanım açıkçası. Dolayısıyla ben de zaman içerisinde pek çok eksikliği yaşaya yaşaya daha sonra yavaş yavaş o eksiklikleri tamamlaya tamamlaya biraz daha profesyonel olmaya başladım. Ama tabii hala eksikliklerim var. Bazen hala gittiğimde keşke yanımda şu da olsaydı diyorum. Ama bu bir süreç. Bir anda her şey mükemmel olamıyor zaten ki olmasına da gerek yok. Motosiklet zaten bir konfor işi değil, kamp hiç değil. Dolayısıyla kampa gidiyorsanız elbette bazı problemler de olabilir. Onlar da bizim için bir keyif ve anı olur. Şimdi gelin isterseniz ben neler kullanıyorum sırasıyla onlara bakalım. Büyükten küçüğe doğru gidelim isterseniz. Öncelikle tabii ki kampta yatacağımız yer yani çadırımız. Çadır alıyorum. Ben çadırın altına genelde bir şeyler sermeyi seviyorum. Çünkü bazen gittiğimiz yerlerde zemin kötü olduğunda çadıra zarar verebiliyor. Dolayısıyla bunun olmasını istemiyorum. Bunun olmasını istemediğim için de çadırın altına böyle çadır boyutlarından birazcık daha büyükçe bir örtü götürüyorum yanımda. Bu da katlanabildiği için çok yer kaplamıyor. Ee, tabii benim çok beğendiğim, kullanırken de çok keyif aldığım şişme matım. Bu kendiliğinden şişen bir mat arkadaşlar. Marka vermek istemiyorum, yanlış anlaşılıyor. Ee, belli yerlerde bulabilirsiniz bunu. Bunu açıyorsunuz, kendi halinde bırakıyorsunuz. Bir vanası var, vanayı açıyorsunuz. Belli bir noktaya kadar kendisi şişiyor. Daha sonra dört beş nefes ya da altı yedi nefes verip yatacağınız kıvama getiriyorsunuz. Kamp matımız. Ben uyku tulumu mutlaka götürüyorum. Çünkü gündüz sıcak bile olsa akşama doğru ya da sabaha karşı hava, özellikle Karadeniz taraflarında kamp yapıyorsanız inanılmaz derecede soğuyabiliyor. O yüzden ben mutlaka uyku tulumu götürüyorum. Benim uyku tulumum eksi üç dört derecelere kadar beni idare edebiliyor. Tabii içine kalın giyinirsem. Termalle giyinirsem. Yoksa zannetmiyorum yeteceğini. Bu da minik bir yastık. Ee, çünkü yastık olmadığı zaman boynum açıkçası benim çok rahatsız oluyor. O yüzden ben mutlaka yastık da götürüyorum yanımda. Bu da çok küçük minik bir şey ama iş görüyor. Şişme değil. Özellikle altını çiziyorum. Ben şişmelerde rahat edemiyorum.
E, tamam, şimdi çadırımızı kurduk. İçine yatacağımız şeyleri koyduk. Matımız, işte uyku tulumumuz, çadırımızın altı, şusu busu. E bir de neyimiz bize ne lazım bir de? Tabii ki çadırın önüne kuracağımız küçük masamız. Bu da portatif bir masa. Açıyorsunuz, işte bazı şeyleri var, birleştiriyorsunuz ve gayet bir kişi için, hatta bazen iki kişi için bile yeterli bir masa olabiliyor. Bunu alıyorum yanıma. Yine portatif taşınabilir, monte edilebilen ve demonte edilebilen sandalye. Bu da yer kaplamıyor sevgili dostlar. Gördüğünüz kadar işte, yani aşağı yukarı otuz beş santim falandır herhalde. E, bu da yer kaplamıyor. Top case'e bile çok rahatlıkla sığabiliyor. Yine kamp malzemelerinden devam edersek ben bunu çok seviyorum. Ee, arkadaşlar bu gördüğünüz küçük nesnenin içerisinden resmen matruşka gibi bir sürü şey çıkıyor. Bunun içinden iki kişilik tabak, iki kişilik bardak, tabak, kaşık, çatal takımı ve tava ve bir de e, şu en son gördüğünüz kılıfta, şimdi açmak istemiyorum. E, çünkü markası görünüyor açtığım zaman. E, sorarsanız yorumlar kısmında cevaplarım. E, daha sonra da altta bir tane de böyle hatta yemek pişirmeniz için küçük bir tenceresi var. Dolayısıyla bu iki kişiye bile çok rahat yetebilen bir şey. Ben buna bayılıyorum. Kampın olmazsa olmazı arkadaşlar. Benim şöyle küçük bir ateş çukurum var. Bunun vidalı ayakları var. Tabii içinde küçük odunlar da kesiyorum, hazırlıyorum daha önceden. Daha sonra yetmezse tabii ki doğada da bulabiliyoruz ama e, şu son zamanlarda çıkan orman yangınlarından dolayı artık bunu yanıma almak ve kullanmak bile istemiyorum. Çünkü gerçekten toplumda bir duyarlılık yaratmamız gerekiyor. Ve inanın bazen biz kampçılar da doğru bildiğimiz yanlışlar var. O yanlışları yapıp çok kötü şeylere sebep olabiliyoruz. O yüzden artık bu bana çok sempatik gelmiyor açıkçası, sevmeme rağmen. Diğer bir kullandığım şey de arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim. Kamp ocağı. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Bu da çok kullanışlı ve ateş çok kuvvetli. O yüzden bununla çok rahat yemek de pişirebiliyorsunuz. Çok rahat çayınızı yapıyorsunuz ya da bir şey içecekseniz onu ısıtabiliyorsunuz falan. Benim küçük de bir cezvem var böyle yanına aldığım. Çünkü su ısıtıyorum sürekli. O büyük tencereyi kullanmak istemiyorum. O yüzden cezve de kullanıyorum. Dolayısıyla kamp ocağı ve cezvemiz. E, tabii ateş yakarken ya da işte mangal yakarken ben e, açıkçası pürmüzü çok geç keşfedenlerdenim ama gerçekten çok büyük bir kolaylıkmış çünkü yakmak için çok uğraşıyordum. İşte yok onu tutuştur, yok bunu tutuştur, yok çıraydı, yok yakıcıydı, şuydu, buydu falandı filandı derken bir sürü zaman kaybı. Dolayısıyla bu işi çok kolaylaştırdı. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar ama tabii yine diyorum e, mangal yapılan alanlarda kullanacaksanız kullanın. Lütfen doğada bunu da kullanmayın artık. En azından şu toplumsal bilinç kazanana kadar bizler belki kendimize daha fazla dikkat etmeliyiz ve insanlara örnek olmalıyız diye düşünüyorum.
Ee, tabii benim o kamp ocağının etrafında rüzgar olduğu zaman onu örtmek için böyle katlanır bir rüzgarlığım var. Bu da yer kaplamıyor. Katlayıp kapatabiliyorum gördüğünüz gibi. Çok işe yarıyor. Bu da gerekiyor çünkü. Bu ürünümüzün kapağı, bunu alalım şöyle. Doğada kalmasın, plastik malzeme. Tabii yine kampın olmazlar, kampın olmazsa olmazlarından arkadaşlar lambalar. Ben gördüğünüz gibi güneş enerjili bir lamba kullanıyorum. Bunu yaklaşık dört yıldır falan kullanıyorum. Hala devam ediyor. Ee, işte bunun farklı şeyleri falan var. Böyle tam yanıyor. Basıyorsunuz biraz daha düşük yanıyor. Sonra güçleniyor. Sonra işte böyle flaşör şeklinde yanıyor falan. Ee, kendi kendine gündüz şarj olduğu için aslında şarj edilebilir bu arada. Gördüğünüz gibi kablosu var ama ben hiç ihtiyaç hissetmiyorum. Çünkü gündüz güneşten şarj oluyor zaten. E gece de kullanıyorum. Dolayısıyla çok pratik bir şey. Kamp lambası diyelim. Buna ek olarak ben bir de kafa lambası alıyorum. Gece oldu ya hani doğa içerisinde yürüyüş yapma ihtiyacım oldu ya da ihtiyaç giderme ihtiyacım oldu. Bunu da mutlaka yanıma alıyorum. Çok işe yarıyor bu da. Ee, şeyden bahsetmedim aslında. Hemen direkt kampa girdim. Ee, ben şöyle bir yere de oturayım biraz. Hop. Motosiklet için de arkadaşlar ben muhakkak bu akülü şişiricilerden yanımda bulunduruyorum. Gerçekten inanılmaz kolaylık. Tek şarjda herhalde iki lastiği de altı yedi kere şişirir. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben inanılmaz faydasını gördüm. Hatta ben değil, benimle gezen bütün arkadaşlar benden nemalanıyorlar. <laughs> Dolayısıyla onlara da yardımcı oluyorum. Şiddetle tavsiye edilir. Markası model önemli değil. Ne istiyorsanız alın. Hepsi aynı işi görüyor. Diğer bir konu da disk kilidi. Ya tabii büyük motosikletler çalınmaz diye bir şey yok. Ben o yüzden bazen kamp kurduğum alana motosikleti uzak bırakabiliyorum. Dolayısıyla orada da alarmlı bir disk kilidi kullanıyorum ama disk kilitlerinin lütfen kalitelisini alın. Hani bir balta darbesiyle ya da bir çekiç darbesiyle kırılacak kadar markası murkası belli olmayan şeylere yönelmeyin. Lütfen böyle bazı sertifikaları var bu işlerin. Şimdi hani o konu başka bir konu, oraya girmeyeceğim. O sertifikaları araştırın. O sertifikaların tamamına sahip olan disk kilidi alın mutlaka. Özellikle açmıyorum çünkü markası görünecek yine. <clears throat> Ben şunu kendim için yanımda taşıyorum. Kask camı, vizör temizleyici. Bazen yağmur, çamur, şu bu bilmem ne olduğu zaman yolda sıkıntı çekiyorum. O yüzden yanıma almaya çalışıyorum. E tabi pürmüzün işe yaramadığı zamanlarda her zaman geçerliliğini koruyan çakmak. <laughs> Dolayısıyla bir tane de çakmak bulunduruyorum. Pürmüz bazen çalışmıyor ya da bir problem oluyor. O zaman da çakmağa yine eski usule dönüyorum diyeyim.
Ee, bir tane yanıma mutlaka bir şeyleri kesmek, biçmek için böyle küçük ölçekli bir çakı ya da bıçak, ne derseniz, küçük avcı bıçağı mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama ben büyüklerinden hoşlanmıyorum. Zaten onun yasal mevzuatta da bazı problemleri var galiba. O yüzden benim işimi görüyor. Gayet de yeterli. Her yerden alabilirsiniz, internetten de alabilirsiniz ama işte paslanmamasına, bir takım şeylere dikkat edin. Uzun süreli kullanmak için. Bir de işte doğada odun kesip, gene tabii bu konuya bir daha gireceğim. Odun kesip yakmayalım. Bugünlerde hele hiç yapmayalım. E, testerem var bu şekilde. Bazen işte gece üşüdüğümüzde sağdan soldan çırpı, çalı çırpı toplayıp onları kesmek istediğimizde gerçekten çok lazım olan bir şey bu da. O yüzden tavsiye ederim, yanınızda bulundurun. Ama bugünlerde değil. E tabi ıslak mendil ve kuru peçete çok iş görüyor. Doğayı kirletmemek için en önemli şeylerden biri, kesinlikle unutmayınız, bolca çöp poşeti. Lütfen gittiğiniz yere sadece anılarınızı bırakın. Kendi keyfinizi bırakın ama başka da bir şey bırakmayın. Ne olur çok rica ediyorum. Çünkü ben nereye kamp atmaya gitsem, nerede aa ne kadar güzel bir yer desem, ya inanamıyorum. Yani o gördüğüm pislik manzaralara inanamıyorum. Her şey var. Yani söylemek istemiyorum neler var teker teker ama aklınıza gelebilecek her şey var. Doğayı olabildiğince katlediyoruz diyebilirim. Lütfen bunu yapmayın. O yüzden yanınızca bolca çöp, çöp poşeti götürmeyi unutmayınız. E benim küçük bir kesme tahtam var. Çok şirin. Ben buna bayılıyorum. Ufacık <laughs> bir avuç ama işimi görüyor. Çok seviyorum bunu. Çok şirin. Bir de şöyle bir ekstra çatal bıçak takımı var. Bu da böyle tatlış bir şey. Bu tarafından bıçak, bir tarafından kaşık çıkıyor. İstersen şöyle ayrılıyordu galiba. Kurtarabiliyorduk. Heh, şöyle çatal ayrı, kaşık ayrı kullanabiliyorsunuz. Şuradan bir şey daha var. Gene ufak tefek kesme biçme işlemleri için hem burası açacak hem de şurada bıçağı olan böyle bir şey daha var içerisinde. Çok amaçlı İngiliz çakısı gibi bir şey ama değil. Dolayısıyla bu da işimi görüyor kampta, doğada. Şunu yerleştirelim. Evet, e, tabii bunlara ek olarak alınabilecek aslında pek çok şey de vardır arkadaşlar. E, ben bazen mesela yanıma güneş kremi alıyorum. E, genelde de sivrisinek ve işte kene için etkili olan bu spreyler var. Onları da almaya gayret ediyorum. Tabii yedek şarj cihazı mutlaka alıyorum. Onu buraya koymamışım, unutmuşum açıkçası. Normalde alırım yanıma. Hatta bir iki tane alıyorum. on bin miliamper galiba yetiyor iki tane. O bana iki üç gün kamp boyunca çok rahat yetebiliyor. Şarj cihazları önemli. Zaten motosiklet çalıştığı zaman motosikletten de şarj edebiliyorsunuz ama motosikleti kullanmayıp kamp yerinde kaldığınızda şarj cihazları da çok iş görüyor.
E tabii bir de kamera ekipmanları. <laughs> Yani içerik yaratmak için e, elbette olmazsa olmazımız kamera ekipmanlarımız, tripodumuz, işte kameranın kendi mercekleri, şusu busu bilmem nesi. Onun haricinde yani e, tabii benim e, bu çanta demiri olan çantalarımda da yine yağmurluğum ve açıkçası diğer tarafında da lastik tamir kitim var arkadaşlar. Yani kamp alanlarında bazen lastiklerimiz patlayabiliyor, şişirmeyle idare edemeyebiliyorsunuz. O zaman fitil çakmak gerekiyor. O yüzden koruma demiri çantalarımda da gerçekten benim işime yarayan, beni kurtaran çok önemli iki şey var. Bir tarafında yağmur yağması ihtimaline karşı yağmurluk, diğer tarafında ise lastiğim patladığında, Allah göstermesin, kimsenin başına gelmesin, doğada hiç hoş olmuyor çünkü. Lastiğim patladığında hem lastik tamir kiti hem de anahtar takımı bulunduruyorum. Onun haricinde başka ne var aklıma gelen bir şey diye düşünüyorum. Ya tabii yedek atlet, yedek tişört falan da götürebilirsiniz. Başka bir şeye de gerek var mı bilemiyorum. Varsa yorumlar kısmında o eksiklikleri siz de söyleyin. Belki benim de aklıma gelmeyen şeyler sizin her zaman aldığınız şeylerdir. Ben de sizlerden bir şey öğrenmeyi çok isterim. Dolayısıyla umarım bu içerik sizler için de faydalı olmuştur. Ne diyoruz? Hayatta, bilgide paylaştıkça güzeldir diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.